Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün kiralık evlerle karşınızdayız. Bugün Köyceğiz'deyiz, köyümüzde değiliz. E, göle yürüyüş mesafesi aşağı yukarı beş dakika olan, e, üç yüz dört yüz metre olan bir noktadayız. Hem iki artı bir hem de bir artı bir evimiz var. Ama bu evler Mart ayından sonra boşalacak. Dolayısıyla ben şimdiden sizinle paylaşmak ve göstermek istedim. Bu dairemiz iki artı bir olan daire. İçeri girdiğinizde gördüğünüz gibi Amerikan mutfak söz konusu burada. Salon ve mutfak bir arada. Her türlü mutfak malzemeleri, dolapları var. Ve pırıl pırıl, yeni yapıldığı için ev pırıl pırıl. Buzdolabı var, masamız var. Gene burada ailenin kullanabilmesi için bir banyo ve tuvalet var. Gayet ferah ve geniş bir banyo ve tuvalet. Bize göre gerçekten temiz ve düzgün. E, manzarasına baktığımız zaman arkada gene bağ bahçe ve ormanlara bakıyor. Gördüğünüz gibi çok sessiz, sakin bir bölgede. Burası Delta bölgesi çünkü. Delta diye geçiyor. Sadece orman, kuş sesleri ve sakinlik söz konusu bu. Bahçesi de ekmek ekmek isterseniz var. Peki, şimdi yatak odamıza geçelim dilerseniz. Bayanlar için çok kullanışlı ve çok fazla dolabı da var. Onu da ekleyelim. Burada yine bir yaşam odası var. Küçük, içinde eşyaları olan. Bu, bu evler eşyalı. Ee, onu da söyleyelim. Burada bir tuvaleti var gene. Buranın banyo, duşu ve tuvaleti var. Ve burada hayli geniş bir yatak odası söz konusu. Gene malzemeler gayet keyifli, güzel. Burada tabii burası yan apartmana bakıyor olabilir ama demin gösterdiğim manzarası var. Burada çok önemli olan şey dolap arkadaşlar. Bu dolap büyüklüğüne baktığınız zaman bütün malzemelerinizi alabilecek kadar büyük. Bayanlar, özellikle kadınlarımız bu konuda çok hassas oldukları için biz de artık onlar için bu konulara dikkat ediyoruz. Kliması var. Pervanesi var. Ana kapı girişi burada. Ve gördüğünüz bu alan.
Burası iki artı bir evimiz. Mart ayından sonra e, burası kiralık. Şu anda içinde oturan insanlar var. Mart ayına kadar kiralamışlar. E, buranın şu anki yaklaşık e, kira fiyatı on dört bin lira. Çünkü Köyceğiz'in içinde ve Köyceğiz Gölü'ne beş dakika yürüme mesafe, mesafesindesiniz. Ancak bunu uzun dönemli kiralamak isteyen insanlar olur ve e, birkaç aylığını e, peşin vermek isterlerse ev sahibi bu fiyatta bir indirim yapabilecek. Dolayısıyla burası eşyalı olarak kiralık, Mart ayından sonra kiralık ve şu anda fiyatı on dört bin lira. Ama dediğim gibi baştan ödemeyle bu fiyat düşürülebilir. O ev sahibiyle sizin aranızda olan bir ilişki. Şimdi buradan hemen geliyoruz. Burası da bir artı bir evimiz. Gelir gelmez bizi hemen sağ tarafta bir yatak odası karşılıyor. Zeminler, duvarlar, kapılar yeni, sıfır. Burada bir gene dolabı söz konusu. Bu dolap kullanışlı bir dolap. Ama en keyifli yeri yine buradan da salona geçilebiliyor. Bu balkon. Gerçekten keyifli bir balkonu var. Temizlemek için musluğu da söz konusu. Manzara dağlara, ormanlara bakan ve bahçeye bakan bir manzaraya sahip. Buradan devam ediyoruz. Bu evimiz bir artı bir. Hemen sokak kapımızı da kapatıyoruz. Burada vestiyerimiz var. Ve yaşam alanına geçiyoruz, salona. Sevgili dostlar, aslında bu salon gerçekten büyük. Buraya bir oda daha sığabilirmiş fakat burayı büyük tutmak istemişler. Burada öncelikle göstermek istediğimiz nokta yine mutfak. Hatta mutfakta bir ada var. Amerikan mutfak olarak bir ada var. Bayanlar çok severler böyle şeyleri. Buzdolabı, fırını, çay makinesi, burada ocağı, yine fırını, dolapları pırıl pırıl ve hepsi burada kirasının içinde. Yani eşyalı olarak veriyorlar. Buradan demin çıkmış olduğumuz balkona da çıkabiliyorsunuz. Bu kapıyı kullanabiliyorsunuz. Hayli geniş bir salon. Yaşam alanı burası. Tabi buraya yine almak isterseniz, getirmek isterseniz bir iki eşyanızı gene getirip koyma şansınız herhalde olabilir. Çünkü mesela burada bu alan boş, belki değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ve yine burada saklanmış bir durumda pırıl pırıl bir banyomuz var.
Tuvalet, lavabo, duşakabin ve çamaşır makineniz söz konusu. Burası da yeterince büyük bir balkon, şey, banyo. Ve e, bulaşık makinesi de orada, onu söylemeyi unuttum. Yani evde buraya gelip taşındığınız zaman hiçbir eşya getirmenize, kişisel eşyalarınızı hariç gerek kalmayacak. E, burası da Mart'tan itibaren kiralık. E, şu an içinde oturanlar e, biraz peşin para verdikleri için on bir bin liraya kiralamışlar. Mart ayından sonra bu fiyat neye yükselir biz de bilmiyoruz ama baştan bir peşinat ödeyerek kira fiyatını düşürme şansınız var. Sevgili dostlar, bir iki artı bir ve bir artı bir evimizi sizlerle paylaştık. Yine kiralık evler olursa sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu evlerin ikisi de eşyalı. Köyceğiz'de, Köyceğiz Gölü'ne yürüyüş mesafesinde e, ve Delta bölgesinde. Dolayısıyla e, buranın fiyatları bizim köydeki evin fiyatlarından biraz daha yüksek. Çünkü zaten eşyalı. Ona göre değerlendirmenizi istiyoruz. Ee, Biz bize söylenen rakamları size telaffuz ediyoruz. Ee, Üstüne bizim koyduğumuz, kattığımız bir rakam söz konusu değil. Biz zaten emlakçı değiliz. Sizlere yardımcı olmak amacıyla bunları paylaşıyoruz. Lütfen videolarımızı izledikten sonra abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizim tek derdimiz siz abonelerimizi kazanmak ve videolarımızı izletmek. Bundan başka bir derdimiz yok. Yardımlarınızı bu yüzden bekliyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Sevgili dostlar, şimdilik size buradan hoşça kal diyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.